Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 3 kısa hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamlar abla. 1,5 sene önce çok kötü bir gece geçirmiştim. O gece film izledim. Uykum yoktu. Filmin biri bitti, ötekini açtım. Saat 12.30 gibiydi. Annem ve babam yatmaya gittiler. Ben salonda film izlemeye devam ettim. O sırada telefonum çaldı. Arayan babaannemdi. Babaannem 72 yaşındaydı. Bizim yan binamızda oturuyor. Bakıcısı var evde. Kendi tercihi böyleydi. Ben kendi evimden başka yerde rahat edemem demişti. Biz de en azından yakın olalım, gider geliriz diye yan binasına taşınmıştık. Neyse babaannem beni aradı. Kızım bir bana uğrayabilir misin dedi. Ne oldu babaanne, bir sıkıntı mı var dedim. Az konuşalım, canım sıkıldı dedi. Allah Allah, sen bu saate kalmazdın hiç, 9'da uyurdun. Ne oldu bugün? Bakıcı yok mu dedim. Bakıcı yok, bugün izinliydi dedi. Kimseyi uyandırmadan evden çıktım. Yedek anahtar vardı. Zile basmadan onunla açıp girdim. Salonda oturuyordu babaannem. Selamun aleyküm babaanne. Uyku tutmadı mı bugün dedim. Aleyküm selam kızım. Bugün uykum yok. Seninle biraz konuşmak istedim dedi. Olur konuşalım. Benim de uykum yoktu zaten dedim. Benim doğduğum anı anlattı bana. Annemin yanında babaannem varmış ve beni doğurtan babaannem aslında. O günden bahsetti. Elime doğdun sen. Benim torunlarımın içinde en çok seni sevdim ben dedi. Ben de seni herkesten çok seviyorum babaannem benim dedim. Küçücüktün, erken doğdun. Hastaneye yetiştirdik. Çok çabuk konuşmayı öğrendin. Çok akıllıydın. İlk baba dedin dedi. Böyle uzun uzun konuştuk. Namazlarını kılıyor musun diye sordu. Kılıyorum babaanne tabii ki dedim. İyi yavrum, sakın bırakma. Hesap günü zor geçer yoksa dedi. Biliyorum babaanneciğim, sen hiç merak etme dedim. Allah kabul ederse namazlarımı hiç kaçırmıyorum dedim. Eder kızım, sen doğru yoldan şaşma, şeytana uyma dedi. Yatırdı beni dizine.
Küçüklükte yaptığı gibi saçlarımı okşadı. Bunları yazarken bile ağlıyorum inanın. Çok duygulandım şu an. Saçlarımla oynadı. İpek saçlı kızım diye sevdi beni. Sonra beni yatak odasına götürdü. Bir sandığı vardı orada. Hep görürdüm ama içinde ne olduğunu bilmezdim. Onu açtı. Seccade, tesbih, elbise gibi şeyler vardı. Namazını bununla kıl, tesbihini bununla çek. Ben ölünce beni anarsın dedi. Gözlerim doldu. Allah gecinden versin babaanne, ben dayanamam sensiz dedim. Hepimizin gideceği yer orası kızım. Hepimiz orada buluşacağız günün birinde dedi. Ağladım. Babaanne olsun, yine de böyle konuşma dedim. İçeri geçtik salona, dizine yattım yine. Küçükken bana söylediği bir ninni vardı. Onu söyledi. Benim çok uykum geldi. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım babaanne dedim. Tamam dedi. Banyoya girecektim. Kapıyı ittim, açılmadı. Arkasına bir şey düşmüş sanki. Babaanne kapı açılmıyor. Bir şey mi düşmüş arkaya dedim. Ses gelmedi. Kapıyı tüm gücümle ittim. O arkadaki şey hareket etti ve kapı açıldı. Bir baktım babaannem yerde hareketsiz bir şekilde yatıyor. Salona koştum. Babaannem salonda yok. Babamı aradım. Annemle geldiler hemen. Babaannem ölmüş. Banyoda yere yığılıp kalmış. Bense bütün gece babaannemin ruhuyla oturmuşum. Her şeyi anlattım annemgile. Cenazesinde bile korkudan titriyordum. Son kez benimle oturdu, benimle konuştu, bana dokundu. Nasıl anlatabilirim hissettiklerimi bilmiyorum. Verdiği seccadede namazımı kılıyorum. Verdiği tesbihle zikir çekiyorum. Mekanı cennet olsun. Yaşadığım bu olay hayata bakışımı değiştirdi ve sizinle de paylaşmak istedim. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba Pınar Hanım. Benim adım Ayşe. Adımı söyleyebilirsin. Size başımdan geçen bir anımı anlatmak istiyorum. Olay ben 10 yaşlarındayken geçiyor. Benim memleketim Sinop. Olay da burada yaşandı. Ben 10 yaşlarındayken hayvanlarımız vardı. Onları otlatmaya giderdik. Bir gün yine hayvanları otlatırken arkadaşım Kevser'le oturuyordum. Bir anda Kevser yanımdan kalkıp bir köşede kendi kendine konuşmaya başladı. Ona ne yapıyorsun dediğimde cin arkadaşımla oyun oynuyorum dedi. Ben o anda çok korktum. Cin arkadaşıma evde işlerimi yaptırıyorum. Her zaman benimle dedi. O gün arkadaşımdan çok korkmuştum. Akşam olduğunda başımdan geçen her şeyi anneme anlattım. Ama annem bana inanmadı. Arkadaşın sana şaka yapmıştır dedi. Ama hepsi gerçekti. Gece olup yattığımda rüyamda onları gördüm.
Bana bizden kimseye bahsetme dediler. Uykumdan kan ter içinde uyandım. Bundan sonraki günlerde onlar beni hep korkuttular. Bir gün arkadaşıma oturmaya gittim. Beraber yemek yedik. Sonra bulaşıkları yıkamak için mutfağa gitti. Ben de peşinden gittim. Yardım etmek istemiştim. Ama bir de ne göreyim? Arkadaşım bulaşıkların başında dikiliyor, bulaşıklarsa kendi kendine hareket ediyor. Çok korktum ve arkadaşım görmeden oradan kaçıp evime geldim. Olanları anneme anlattım. Annem bana yine inanmadı. Bir de gülerek sen gündüz vakti rüya mı gördün dedi. Ama ben yalan söylemiyordum. Hepsi doğruydu. Günler boyunca rüyalarımda beni alıp bir yerlere götürdüler. Orada bana işkence yaptılar. Bir akşam arkadaşım bize geldi. Hadi gidiyoruz diye beni kolumdan tutup hayvanların ahırına götürdü. Orada arkadaşı olan cinle konuştu. Tabii ben o varlığı görünce korkudan bayılmışım. Gözümü açtığımda bir de ne göreyim? Odamda yatağımdaydım. Annem de babam da başımda dua ediyordu. Annem dedi ki kız bir şeyler söyledi ama ben ona inanmadım. Durumu çok ciddi. Hemen bir hocaya gidelim. Babam da benim tanıdığım bir hoca var, ona gidelim dedi. Ve o gün hemen hocaya gittik. Hoca bende musallat olduğunu söyledi. Kısa bir süre sonra ben bu musallattan kurtuldum. Bana büyü yapan da arkadaşımın annesiymiş. Bu olaylardan sonra bir daha o kişiyle görüşmedim. Oradan taşındık. İstanbul'a geldik. Şimdi burada yaşıyorum. Şu an 39 yaşındayım. Evliyim. 5 tane de çocuğum var. Çok mutluyum. Bu başımdan geçeni anlattım ki arkadaşım dediğiniz kişiyi çok iyi tanıyın. Çünkü gerçek bir arkadaş bulmak çok zor. Ben bunu yaşayarak öğrendim. Şu anda bile arkadaşım yok. Hiç kimseyle arkadaşlık yapamıyorum. Bu başımdan geçeni yayınlarsanız çok sevinirim. Pınar Hanım, sizi severek dinliyorum. Allah'a emanet olun. İkinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi üçüncü hikayemize geçelim. İyi günler Hikaye Saati. Bir yerde gece bekçisi olarak görev yapmıştım. Tek başıma bekliyordum sabaha kadar. Pek olay olmazdı orada. Kulübeden çıkar bir iki tur atardım. O kadar. Yaptığım pek bir iş yoktu yani. Her yerde güvenlik kamerası vardı. Ondan dolayı da kimsenin kötü bir şeye cesaret edeceğini düşünmüyordum. 5 ay sorunsuz çalıştım. Bu arada çalıştığım yer büyük bir depoydu. İçi malzemelerle doluydu. Neredeyse bir fabrika kadar büyüktü.
Bir gece kulübede otururken bir silah sesi geldi. Hemen dışarı çıktım. Deponun etrafında koştum. Ses çok yakından geldi. Kesin birini öldürdüler dedim. Baktım kimse yoktu. Birkaç tur daha attım. Depodan uzaklaştım. Etrafa kadar baktım. Kimse yoktu. Silah sesi olduğuna emindim. Kulübeye döndüm. Kimseyi bulamamıştım çünkü. Gözümü dört açtım. Tam kulübenin önünden bir adam koştu. Çıkıp kaçma dur diye peşinden bağırdım. Karanlıkta kayboldu. Her yere bakıyorum, kimseyi göremiyorum nedense. Deponun arka tarafına dolanınca arka tarafımdan birisi boynumu sıktı. Göremedim ama o sıkan eller gerçekten çok büyüktü. Parmaklarımı göğüs kafesimin aşağısına kadar değdiriyordu. Böyle bir insan olamazdı yani. Arkamı döndüğümde karanlıktan başka bir şey göremedim. Deponun içinden sesler geldiğini fark ettim. Ağlama sesi gibi. Yardım edin, beni öldürecekler. Biri kız kaçırdı ve buraya getirdi diye düşündüm. Depoyu açtım, içeriye girdim. Kapı arkamdan kapandı. Işığı da açamadım. Sadece elimde fener vardı. İlerledim. Kadının sesini hala duyuyordum. Kartonların arkasında gördüm kadını. Eliyle yüzünü kapatmış ağlıyordu. İyi misiniz diye yanına yaklaştım. Parmaklarının arasından kan aktığını fark ettim. Elini indirince suratının her yerinin kan içinde olduğunu gördüm. Sesi erkek sesiydi. Hatta bir erkek sesinden daha kalındı. Yaratık sesi gibiydi. Kalkıp duvardan geçti. Ben depodan çıktım. Kulübeye girdim. Hemen polisi aradım. Polis 10 dakikaya geldi. Durumu anlattım. Önce bir silah sesi duydum. Sonra koşan bir adam gördüm. Son olarak da deponun içinde ağlayan bir kadın gördüm dedim. Polisler her yere baktılar ama hiçbir şeyi bulamadılar. Ellerinden kan aktı diyorsunuz ama hiçbir yerde kan izi yoktu dediler. Öyle gördüm, yemin ederim gördüm dedim. Kamera kayıtlarını beraber inceledik. İnanın kameralarda benden başka hiçbir şey yoktu. Kamera kaydında şöyle gözüküyor. Ben endişeyle kulübeden çıkıyorum. Deponun etrafını dolaşıyorum. Bir yerde durup ellerimi boynuma götürüyorum. Ama arkamda kimse yok. Sonra depoya giriyorum. Depoda da bir boşluğa doğru yaklaşıp o boşlukla konuşuyorum. Olamaz dedim. Bu olamaz. Gördüm, benim hayal görme problemim yok. Bakın ben rüya da görmedim, uykum da yoktu. Bütün gördüklerim gerçekti. Polisler aralarında fısıldaştılar. Çok da utandım. Deli gibi gözüktüm çünkü. Sonra bir polis kenara çekti beni. Kızacak zannettim. Çünkü onları boşuna çağırmıştım. Bir daha böyle sesler duyarsan bir ayetel kürsi felak nas oku. Bizi durduk yere çağıracak, yalan söyleyecek birine benzemiyorsun.
Ben sana inandım. Böyle vakalara çok rastlıyoruz. Rol yapmadığın şu kameralardaki telaşından belli dedi. Üç harfliler benim aklımla oynamışlardı ve polis de buna inanmıştı. Ama ondan sonra hep dua okuyup başladım işe. Faydasını da gördüm. Ses bile duymadım bir daha. Her işin başında dua etmek en iyisi. Kısa hikayeler arasında paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalınızı büyük bir ilgiyle takip ediyorum. Sabaha kadar aynı hikayeleri dinlediğim bile oluyor. Benim gibi işte çalışırken sizi dinleyenler çoktur. İyi ki varsınız. Yoksa vakit geçmezdi. Allah'a emanet olun. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.